Dünyanın en çok aranan teröristi nasıl yakalandı? C I A dokuz yılın ardından Bin Ladin'i nerede buldu? iki Mayıs iki bin on bir. Teal tipi helikopterler Pakistan'ın Abbottabad kentine doğru ilerliyor. İçlerinde yirmi dört özel harekat personeli var. Hedef on bir Eylül saldırılarının arkasındaki isim Osama Bin Laden. Operasyon tamamen gizliydi. Yalnızca A B D hükümetinin en üst düzey yetkilileri haberdardı. on yıllık bir arayışın ardından dünyanın en çok aranan adamı sonunda tespit edildi. Operasyonun üç temel adımı vardı. Önce fark edilmeden iniş yapmak, sonra yerleşkeye girmek ve son olarak hedefi öldürmek ya da yakalamak. Ancak Bin Laden her türlü tehdidin farkındaydı. Evi sıkı güvenlik önlemleriyle korunuyor, kompleksi çevreleyen on iki metrelik beton duvarlar ve jiletli teller vardı. Ana yapı üç katlıydı. Tüm pencereler kapatılmış, balkonlar gizlilik duvarları ve tente ile çevrilmişti. Yüksekten uçan dronlar içeriği göremiyordu. Özel harekat timi neredeyse hiç bilgi olmadan ilerliyordu. Hindu Kuş Dağları eteklerinde doksan dakika uçuşun ardından yerleşke göründü. Şimdi amaç tespite yakalanmadan inmekti. Ancak büyük bir sorun var. Hedefe on sekiz dakika kalmıştı ve Beyaz Saray Pakistan hükümetine bilgi vermeye karar verdi. Korkulan Bin Laden'in uyarılmasıydı. Eğer fark edilirlerse özel harekat takımı düşman güç olarak değerlendirilebilirdi. İşin zor yanı yerleşkeye bir buçuk kilometreden daha kısa mesafede ağır silahlarla donatılmış bir Pakistan Askeri Akademisi'nin bulunmasıydı. Bütün bu riskler yüzünden plan dünyanın en yetenekli taktik uzmanları tarafından hazırlandı. Helikopterler Pakistan radarlarından kaçmak için alçak irtifada uçacaktı. Bir helikopter çatı üzerinde asılı kalacak, askerler halatla hızlı iniş yapıp yukarıdan binaya girecek. Böylece içeridekiler şaşkına dönecekti. İkinci helikopter ana binanın önüne ekip bırakacak, saldırı birden fazla yönden yapılacaktı ve içeridekilerin kaçması engellenecekti. Ayrıca üç helikopter yedekte bekliyor, olası takviye için hazır haldeydi. Başkan Obama Beyaz Saray'dan operasyonu takip ediyordu. Ama sekiz aylık hazırlığın ardından beklenmedik bir kaza yaşandı. İlk helikopter çatıya askerleri bırakmak için alçalmaya çalışırken kontrolünü kaybetti ve merkez avluya burun üstü düştü. Kuyruğu ikiye ayrıldı. İkinci helikopter olaya tepki verip açık alana güvenle indi. Neyse ki yolculardan hiçbiri yaralanmadı. Askerler kritik giriş noktalarında sessizce toplandılar. İçeridekileri uyandırıp uyandırmadıklarından emin değillerdi. Asıl sınav şimdi başlıyordu. Yere indiklerinde yerleşkenin dışa kapalı bir yaşam sürdüğü hemen anlaşıldı. Yerleşkenin kuzeyinde küçük bir sera vardı. Sebzeler burada yetiştiriliyordu. Yakınlarda birkaç hayvan besleniyordu. Bu pazara gitme sıklığını azaltıyordu. Çöpler yerel çöp toplayıcıların dikkatini çekmemek için yakılıyordu.
C I A, Bin Laden'in binaya girip çıktığını hiç gözlemlememişti. Bu sayede o ve ailesi beş yıldan fazla süre boyunca fark edilmeden yaşadı. Bin Laden en son iki bin birde görülmüştü. C I A'nin onu tekrar bulması dokuz yıl sürdü. Ama operasyon devam ediyor. Bir tim misafir evine açılan kapıyı patlayıcıyla açtı. Birden fazla asker grubu zemin kattaki çeşitli giriş noktalarına konumlandı. Son ekip çevredeki komşuları kontrol altında tutmak üzere dışarıda kaldı. Üç asker misafir evinin girişini kırıp içeri girdi. İçeride silahlı bir adam bekliyordu. Radyo ile diğer ekibe misafir evi temizlendi bilgisini gönderdiler. Üç ölü, bunlardan biri Abu Ahmet el-Kuvayt'ti. Bu adam Bin Laden'in habercisi ve en yakınlarından biriydi. Sorgulanan birçok yakalanmış militan ondan sıkça bahsediyordu. Kimliği tespit edilince C I A onun izini sürdü ve bu Abbottabad'daki yerleşkeye ulaştı. Peki Bin Laden neden Pakistan'ı tercih etmişti? Afganistan'daki ağır Amerikan varlığı burada kalmayı çok riskli kılardı. Pakistan sınır komşusuydu. Sınırı geçmek görece kolaydı. Ayrıca kurye ağı sayesinde örgütle iletişim kurmak daha basitti. Şimdi görev ikinci aşamaya geçti. Yerleşke içinin temizlenmesi. Güney girişindeki ekip kapıyı dikkatlice açıp birinci kata girdi. Burası ailenin dinlenme alanıydı. İlk oda zemin seviyesinde oturma düzeni ve çiçek desenli alçak koltuklarla döşenmiş tipik bir oturma odasıydı. Yer biraz bakımsızdı. Bu varlıklı bölgedeki bir evden bekleneni yansıtmıyordu. Mutfak karşısında çocukların evde Arapça eğitimi aldığı bir sınıf benzeri oda vardı. Koridorun gölgesinde bir adam belirdi. Askerler ateş açtı. Hızla içeri girdiler. İçeride başka bir adam silahına uzanıyordu. O da etkisiz hale getirildi. Tehdit ortadan kalktı. Yine de diğer silahlı ev üyelerinden endişe duydukları için askerler odaları ayrıntılı şekilde temizledi. Kat boştu. Askerler içeri girmiş olsa da ikinci kata çıkan yolun önünde güçlü bir metal kapı duruyordu. Standart patlayıcı yükleri kapıyı kıramazdı. Yüksek güçlü patlayıcılar işe yarardı. Ama gürültü operasyonun güvenliğini tehlikeye atardı. Bunun yerine kilidi etkisiz hale getirecek, dikkat çekmeyen hassas patlayıcılar kullanıldı. Ancak yine de ikinci kata başka bir yoldan ulaşmaları gerekiyordu. Askerler çıkıp birinci katın güvenli olduğunu telsiz ile bildirdiler. Görev hala zordu. İkinci kata ulaşmak karmaşık ve tehlikeliydi. Hedefe altı dakika kalmıştı. İkinci asker takımı binanın önüne inmişti. İkinci katın girişine bakan merdiven ve güvenlik kapısı zorla açılmalıydı. Patlama düzeni kuruldu ve ekip dikkatlice merdivenleri çıktı. Yukarıdan ayak sesleri duydular. Aşağı inen beyaz tişörtlü bir adam merakla bakıyordu.
Etkisiz hale getirildi. Bu kişi Osama Bin Laden'in oğlu Halit'ti. İkinci kata ilk kez girildiğinde burada dış dünya ile irtibatı sağlamayan bir düzen olduğunu fark ettiler. Yüksek rütbeli üyelerin kontrol merkezini oluşturan üç oda. Kritik bilgilerle doluydu. Birden çok bilgisayar, hard disk ve depolama aygıtı vardı. Bin Laden elektronik mesajlaşmayı neredeyse hiç kullanmıyordu. Bunun yerine kurye sistemine güveniyordu. Uzun mesafe mesajlar bir U S B belleğe kaydediliyordu. Sonra kurye uzak bir noktaya götürüp oradan iletiyordu. Bu yöntem C I A için izlemeyi neredeyse imkansız kılıyordu. Ama offline saklama zorunlu olduğundan bir risk vardı. Veriler fiziksel olarak bir yerde tutulmalıydı. Ekip büyük bir belge yığını buldu. Bu bilgiler terörle mücadelede önemli bir avantaj sağlayabilirdi. Ancak önce her oda temizlenip güvenliği sağlanmalıydı. Üçüncü kata ilerlemek için önce ikinci kat tamamen kontrol edilmeliydi. Hedefe iki dakika kalmıştı. on yıl önce Osama Bin Laden Tora Bora mağara kompleksinde kuşatılmıştı. A B D ve Afgan güçleri tarafından çevrilmişti. Bin Laden ve yanında bin kadar adam yoğun hava saldırıları ve kara taarruzuyla karşılaşmıştı. O dönem için yakalandığına ya da öldüğüne dair vedalaşma mesajları kaydettiği bildirildi. Buna rağmen gizli bir tünel aracılığıyla ya da yerel kabilelerin yardımıyla kaçmayı başardı. Bu sefer tekrar kaçmasına izin verilemezdi. Bu fırsat bir daha ele geçmeyebilirdi. Askerler sıkı bir hat oluşturarak sessizce merdivenleri tırmandı. Üçüncü kata ulaştılar. Ortam zifiri karanlıktı. Gece görüş gözlükleriyle bile zor seçiliyordu. Her hareketi dikkatle dinlediler. Aniden koridorda hızlı bir gölge belirdi. Ekip tereddüt etmeden ateş etti. Hedefe beş saniye kalmıştı. Odaya girdiklerinde iki kadın, Bin Laden'in eşleri, şok içindeydi. Köşede çocuklar ağlıyor, içe kıvrılmış haldeydi. Önlerinde gri sakallı, uzun boylu bir adam yerde yatıyordu. Askerler onu bulmuştu. Bin Laden etkisiz hale getirildi. Bununla birlikte tehdit tamamen ortadan kalkmamıştı. Başka yüksek rütbeli bir üye liderliği ele geçirebilirdi. İkinci kattaki istihbarat bir darbe daha vurabilirdi. Hard diskler ve diğer materyaller örgütün iç işleyişini açığa çıkarabilirdi. Askerlerin radyosundan rahatsız edici bir mesaj geldi. Yakındaki Pakistan askeri üssü jetleri kalkış için hazırlanmıştı. Bir şeylerin farkına vardıkları açıktı. Zaman daralıyor.
Ekip hızla Bin Ladin'in cesedini bir torbaya koydu. D N A testi için üsse götürmeleri gerekiyordu. Askerler onun kendileri için tanıdık olduğunu düşündüler. Ama kesinlik için laboratuvar testi gerekiyordu. Bin Ladin'in az sayıda fotoğrafı bulunuyordu. En yaygın olanı bin dokuz yüz doksan yedi tarihli bir kareydi. İkinci kattan ekip istihbaratı toplamaya devam etti. Hard diskler, dizüstü bilgisayarlar ve telefonlar toplandı. Zaman daraldığı için geride hiçbir önemli materyalin bırakılmaması sağlandı. Kaza yapan helikopter teknolojisinin düşman eline geçmemesi için imha edildi. Yedek helikopter gelince ekip tahliye için hazırlandı ve güvenli bir şekilde alındı. Operasyonda hiçbir asker yaralanmadı. Görev yüksek bir hassasiyet ve etkinlikle tamamlandı. A B D Osama Bin Laden'in öldürüldüğünü açıkladı. Başkan Obama dünya kamuoyuna duyuru yaptı. Bin Laden'in mezarının bir tapınağa dönüşmesini engellemek için gömülmesine izin verilmeyeceği kararlaştırıldı. Cesedi beyaz kefene sarıldı. Ağırlıklı bir torbaya kondu ve denizin derinliklerine bırakıldı. Yerleşkeden ele geçirilen bilgi diskleri paha biçilemez çıktı. Beklenmedik dosyalar arasında Super Mario Bros. Ve Counter-Strike gibi oyunlar bile vardı. Toplamda yaklaşık doksan yedi bin belge elde edildi. Analizleri yıllar aldı. Bu materyaller örgütün nasıl çalıştığını ve geleceğe yönelik planlarını açığa çıkardı. Operasyondan kısa süre sonra Pakistan ordusuna saldırının ayrıntıları bildirildi. Yerel kuvvetler sahaya askerler gittikten sonra ulaştı. Operasyonun ardından günler ve haftalar boyunca yerleşke Pakistan istihbarat birimleri, yerel halk, gazeteciler ve meraklı ziyaretçiler tarafından incelendi. Operasyondan dokuz ay sonra yerel yetkililer yerleşkeyi turist çekmeyecek şekilde tamamen yıktı. Bugün ise geriye yalnızca beton bir temel kaldı.